Jumanji serisinin yeni filminden ilk set fotoğrafı sonunda paylaşıldı. Ve bu fotoğraf üzerine yeni filmde bizleri neyin beklediğini konuşmak istedim. Çünkü Jumanji filmleri ünlü bir oyuncu kadrosuna ve ilgi çekici bir hikayeye sahip. Her ne kadar yeni filme üçüncü film dense de aslında serinin dördüncü filmidir. Çünkü Jumanji sinematik evreni bin dokuz yüz doksan beş yılında çıkan filmle başladı. Hatta daha sonra oyun konsolu yeni filmlerle birlikte güncellenmişti. Jumanji serisi bir metaverse hikayesidir. Gerçek dünyada yaşayan insanlar oyunun içine giriyorlar ve oyun sürekli kendini güncellemeye devam ediyor. Bu nedenle her seferinde üzerine koyarak ilerleyen bir hikaye izlemiştik. Dwayne Johnson yeni gelecek olan filmin kendi çektikleri üçlemenin finali olacağını açıkladı. Yani teknik olarak serinin son filmi bu yapım olacak. Bu nedenle orijinal kadro ve yapım ekibi son bir proje için tekrardan bir araya gelmek zorunda kaldı. Dwayne Johnson, Kevin Hart, Jack Black ve Karen Gillan serinin son filminde de birlikte çalışıyorlar. Ama buraya baktığınızda dikkat çekici bir şey fark ettiniz mi? Yeni filmde vahşi ormana geri dönmüyorlar. Evet, vahşi ormana geri dönecekleri sahneler de olacak. Ama farkındaysanız yeni film bir şehirde geçiyor. Bu da şu anlama geliyor. Oyunun içine girdikleri değil, oyundaki karakterlerin dışarı çıktığı bir hikaye formatı izleyeceğiz.